Merhaba, bir dilekçe hazırlamak, uygun içtihatlar bulmak ve dilekçeyi revize etmek çok zaman alan ve yorucu bir iştir. Kılavuz ile dilekçeyi hazırlamak artık çok daha kolay ve hızlı. Şimdi bir örnek ile bu süreci kılavuz ile baştan sona nasıl yönettiğimizi görelim. Kılavuzda yapay zekaya sor bölümüne giriyoruz. Senaryomuzda 10 yıllık evli bir çift var. Davacı eş evlilik süresince psikolojik şiddet gördüğünü, aile birliğinin giderlerine katkı sağlanmadığını ve ortak çocuğun bu tartışmalardan olumsuz etkilendiğini belirtiyor. Bu nedenle çekişmeli boşanma davası açılacak. Olayı kısa ve net şekilde anlatıyoruz ve çekişmeli boşanma dava dilekçesi hazırla diyoruz. Komutumuz şu şekilde. Aşağıdaki olaya dayanarak Türk Medeni Kanunu'na uygun şekilde çekişmeli boşanma davası için bir dava dilekçesi hazırla. Olaylar: taraflar 2014 yılında evlenmiştir. 2018 doğumlu ortak çocukları vardır. Davalı evlilik süresince davacıya psikolojik şiddet uygulamış, hakaret etmiş ve baskıcı davranışlar sergilemiştir. Davalı aile birliğinin giderlerine düzenli katkı sağlamamıştır. Tartışmalar çocuğun yanında yaşanmış, ev ortamı huzursuz hale gelmiştir. Taraflar fiilen ayrı yaşamaktadır. Evlilik birliği davacı açısından temelinden sarsılmıştır. Türk Medeni Kanunu'na uygun, talepleri net, usulüne uygun bir dava dilekçesi kısa sürede oluşturuldu. Dilekçede kullanılan kanun maddelerini kaynaklar kısmından teyit edebilir ve inceleyebiliriz. Ancak dilekçeye bazı hususların eklenmesini ve detaylandırılmasını istiyoruz. Aynı dilekçeyi yeni bir komutta revize ederek daha da güçlendiriyoruz. Yeni komutumuz şu şekilde. Bir önceki oluşturduğun çekişmeli boşanma dava dilekçesini revize et. Özellikle psikolojik şiddet olgusunu daha ayrıntılı açıkla, evlilik birliğinin neden temelinden sarsıldığını gerekçelendir, velayetin anneye verilmesi talebini çocuğun üstün yararı ilkesi çerçevesinde detaylandır, nafaka ve tazminat taleplerini daha güçlü hukuki gerekçelere bağla, metni daha profesyonel ve ikna edici bir dilekçe haline getir. Yeni metni bütüncül bir dava dilekçesi olarak sun. Dilekçe yeni versiyonunda taleplerimiz doğrultusunda detaylandırıldı ve revize edildi. Şimdi dilekçemizi içtihatlarla destekleyelim. Kılavuzdan psikolojik şiddetin boşanma sebebi sayıldığı ve velayetin anneye verildiği Yargıtay kararlarını eklemesini istiyoruz. Komutumuz şu şekilde. Revize edilmiş çekişmeli boşanma dava dilekçesine psikolojik şiddetin boşanma sebebi sayıldığı, evlilik birliğinin temelinden sarsılması kriterlerinin açıklandığı, çocuğun üstün yararı gereği velayetin anneye verildiği Yargıtay kararlarından uygun örnekler bul ve dilekçenin ilgili bölümlerini entegre et. Dilekçe bütünlüğünü bozma. Kararlar künye bilgileri ile dilekçedeki ilgili bölüme otomatik olarak ekleniyor. Eklenen kararların tam metnini aşağıdaki kaynaklar başlığı altında görebiliriz. İlgili karara tıkladığımızda ekranın sağ tarafında kararın tam metnini inceleyebiliriz. Kılavuz Hukuk Yapay Zeka Asistanı ile dilekçe yazıyor, dilekçeyi revize ediyor, içtihatlarla güçlendiriyor ve dakikalar içinde profesyonel bir dava dilekçesi hazırlayabiliyoruz. Siz de dava dilekçelerinizi daha hızlı ve daha güçlü hazırlamak için kılavuzu keşfedin.